Şu dünyada muvakkat bekasını arzuladığı gibi bir dar ebedide bekasını aşk derecesini arzuluyor. Ve midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi dünya kadar geniş, belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur, çabalıyor. Şimdi insan bu dünyada yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz. Akıl fikirler var yani, akılda fikirler var, oynak. Ya bunları nasıl fikrimizi sabit bir ölçüyle ölçülendireceğiz ki aklımızın belası akıl olmasın. İnsanın aklının en büyük belası kimdir biliyor musunuz? Aklımızın belası akıldır. En büyük bela düşüncelerimizdir. Psikoloji sorunlar düşüncelerimizden çıkmıyor mu? Bak, aklımızla noktalı virgül. Aklımızla aklımıza hakim olamayız. Bak bir daha, aklımızla aklımıza hakim olamayız. Aklımızı aklın ustasına teslim edersek aklımızla hakim oluruz. O zaman dünya cennet olur. Senin dünyanı çekilmez yapan, cehenneme dönüştüren düşüncelerindir. Onu senden kurtaran, aklına istikamet veren ahiret inancıdır. Ahiret inancı kaliteli olursa, ben inanıyorum. Aha, öyle değil bu iş. Tamam, buradan başlıyor da o akla ahiretin fikirleri doldurursan, bu akla diyor ki midenin ihtiyacı var. Gidermesen ağrıyor. Kulağın ihtiyacı var. Kulağın ihtiyacını köyde veya hapiste olanlar bilir. Tek olan aylar geçer, haftalar geçer, bir insan sesi yok. O sessizliğin nasıl dehşetli ses olduğunu hapiste yatanlar bilir, tek yatanlar. Tek koğuşta yatanlar bilir. Sessizliğin nasıl dehşet olduğunu, yalnızlığın nasıl vahşet olduğunu, karanlık altında zifiri, aydınlığın lambanın altında zifiri karanlıklar yaşandığını hücrede tek kalanlar bilir. Ama kabir de buna benzemiyor. Ulan zındık olsa da karşıma çıksa da böyle iki kelam etsem ya. Hani bir zındık çıksa olsun lan zındık. Böyle dedik, böyle bir zındık gelse de ulan iki kelam etsek ya buna.
Allah'ı anlatmaya muştak kaldık ya diyorlar. Midenin ihtiyacını, kulağın ihtiyacını, gözün ihtiyacı olduğu gibi insanın ebedi uzanmış sofraları var. Akıl gıda ister. Kalp gıda istiyor. Bak, kalp gıdasızlıktan vesvese. Akıl gıdasızlıktan düşünce belası ki vehim. Ruh gıdasızlıktan yeis, ümitsizlik ve içsel zulümatlar. İnsaniyet gıdasızlığından da insaniyetimizi kaybediyoruz. Lan demiyor muyuz? Ulan insanlığına yazıklar olsun lan. İnsanlığını mı kaybettin? Demek insan insan değil, insandan daha üstündür. İnsanlık ona verilmiş, insanlığı kullanacak. Bak demek ki akıl gıda istiyor, kalp gıda istiyor, ruh gıda istiyor, insaniyet gıda istiyor. Nedir onlar? İmanı bil ahirettir. Onları tedarik etmeye muhtaçtır. Ve öyle arzuları ve matlapları var ki ebedi saadetten başka hiçbir şey onları tatmin etmiyor. Aklı memnun etmiyor. Mesela hepiniz bilirsiniz. Olan köyden geldik, hepimiz köylü çocuğuyuz. Ulan İstanbul'da bir kümesim dahi olsa, şu kiradan çıkayım. İkide bir ev sahibinin böyle kapıya vurmasından bıktım. Daha hiçbir şey istemem demedik mi? Bir evimiz olsun tamam. Sonra Allah'ını verdikten sonra olan ya çekme katlı olsa ya şimdi. Hani lan o yetiyordu. Tamam. Olan şimdi bir dükkanım olsa tamam o da oldu. Olan bir arabam olsa olan bir de yazdım olsa. Duruyor mu yani insanın fıtratı? Bunları tedarik etmeye bak öyle arzuları ve matlaplar var ki ebedi saadetten başka insanı memnun edemezsiniz. Bir mana söyleyeceğim. Allah Resulü'nün hadisini hatırlıyorum Mustafa. Diyor ki insanın akıllarını, kalplerini memnun edemedikçe hiçbir iyiliğiniz onları memnun edemeyecektir. Bak bir daha, insanların akıllarını ve kalplerini memnun edemedikçe, etmedikçe sizin fiilen yaptığınız hiçbir iyiliğiniz onları memnun etmeyecektir. Muvakkaten çok sağ olasın. Hani deriz ya Anadolu'da, olan ya dizine dursun lan. 40 sene lan yedik içirdik. Kalktın eteğini boşalttın. Niçin biliyor musun? Sen iyilik bedenine yaptın, midesine doldurdun, tarla verdin, meyve verdin. Akıllarına ve kalplerine yatırım yapmadıkça hiçbir iyiliğiniz. Ha böyle yapıyor. Senin oğlun yapmıyor mu böyle? Sen yaptığın gibi de babaya böyle yapınca o da oğlun da böyle yapacak. <clears throat> Sen çocuğu kreşe mi koydun? Hiç merak etme. O çocuk seni yarın Darül Acize'ye koyacak.
El ceza min cinsil amel. Sen onu anasız babasız mı büyüttün? Sen de evlatsız öleceksin orada Darül Acize'de. Sen ona yabancı kadın ana yaptınsa o da yabancı çocuğu evlat yapacak sana. Ya ey annesi babası evde olan bahtiyar kardeşim, sakın ha sen ol. Zaten pek adam değiliz, bari onlara yardım et de ahiretimiz kurtulsun. Hatta 10. sözde işaret edildiği gibi bir zaman küçüklüğümde hayalimden sordum. Sana 1 milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilmesini, fakat sonra Adem'e hiç diye dönmesini mi isterdin? Yoksa baki fakat adi ve meşakkatli bir vücut mu istersin? Dedim. Baktım ikincisini arzulayıp birincisinden ah çekti. Cehennem de olsa beka isterim dedi. Bunda bir şey söyleyeceğim size. Şimdi Haşir meydanındaki insanın fıtratını Allah konuşturup bize haber veriyor. Diyor ki cehennem önümüzde, cennet önümüzde. Haşir meydanında insan şöyle diyecekmiş kaybeden. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydım. Niçin yok olsaydım demiyor? Çünkü insanın fıtratı yokluğu hiç istemiyor. Peki şu soruyu soruyor. Benim hocam sormuştu. Talim hocam. Ya dedi ustad böyle diyor diyor. Ayette de böyle diyor zaten. Ya ben cehennemi görsem, ya leyteni kuntu turaba, yani keşke toprak olsaydım, yani mesuliyetli olmasaydım dünyada. Mesuliyetsiz olsaydım da şu anda hesap sorulmasaydı. Ya diyor ustad diyor ki cehenneme <clears throat> yok olmaktansa diyor ustad diyor, cehennem dahi olsa beka isterim. Ya ben niye diyor cehennemde yanayım, yok olayım derim diyor. Bak ustad diyor ki vicdanımdan sordum, hayalimden sordum. İnsanın fıtratı beka istiyor. Azap dahi olsa bile fıtrat, insanın nefsi azap istemiyor, yok olmak ister. Nefsi. İki tanedir. Odunda bir duman var, bir nur olduğu gibi. Cehennem istemem. Yani ya yok olayım ya. Hani niye cehennem ol? Beka dahi olsa, cehennem dahi olsa beka olsun diyen ruhtur. Cehennem istemem, yok olayım diyen nefistir. Vicdanımdan sordum. Küçüklüğümden, fıtratımdan sordum. Demek ki onu ayırt etmiş, temyiz etmiş. Çok sorulduğu için cevap verdim. Son paragrafımı okuyorum, bitiyor. İşte madem mahiyet insaniyenin bir hizmetkarı olan kuvve-i hayaliyeyi bu dünya lezzetleri takdir etmiyor. Araba istiyoruz değil mi? Sonra 15 gün sonra adileşiyor. Hani lan senelerden beri o arabanın peşine koşuyorduk. O araba olsa tamam. Bir ay sonra, 6 ay sonra. Hani lan ölüyordun, bayılıyordun, yok oluyordun, beni mahvettin, köfte ettin, viran ettin kız için.
Ölüyorum, ölüyorum. Sonra öldürüyorsun. 6 ay sonra oldun çorba. Nasıl oluyor? Köfte oldu be. İnsanın fıtratı Allah'ın dışında her şeye alışıyor. Alışıyor. Ha, insanın mahiyet insaniyede böyle özellik var. Nedir o? Ne arzularsan arzula. Ele geçince sıradan oluyor. Çorba oluyor. Baklavada en lezzetli anınız ilk aldığınız dilimdir. Gittikçe, dilim yedikçe çorba, mercimek çorbasına dönüşüyor. Evlilik de öyledir. O sıradan oluyor. Hani hala her şey oydu. Değilmiş. Bana seni gerek seni. Fıtrat bu kardeşim, fıtrat. Fıtratına zıt hareket edemezsin. Hayat acımasızdır, aynı zamanda acımalıdır. Hayatta boşluk yoktur, çarkları vardır. Çarkların arasına sokar bitirirsin böyle. Fıtrata yalan söylemeyeceksin. Kendine ihanet etmeyeceksin. Fıtrata yalan demek şu. Fıtratın istediğine, fıtratın sesine kulak verip onu yaşa. Beka isterken faniye yapışma. Fani çalış et. Araba al. Garaja koy. Kalbine koyma. Para kazan. Cebine koy. Kalbine koyma. Çıkartmak zor olur. Dünyaya, eve, ev sahibi gibi oturma. Çıkması zor olur. Kiracı gibi otur. Madem mahiyet insaniyenin bir hizmetkarı olan kuvve-i hayali bu dünyada, bu dünya lezzetleri tatmin etmiyor. Elbette gayet cami mahiyet insaniye, ebediyetle fıtratına alakadardır. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde insan, bitiyor arkadaşlar. İnsan nihayetsiz emel ve arzular var. Ne istiyorsun bak bakalım. Dünyada bir tanesi var mı? Yani öyle barınmak için araba değil. Beka istiyorsun. Bende var, sizde de var galiba. Sonsuzluk var. Ölüm istemiyoruz. Hastalık istemiyoruz. İhtiyar olmak istemiyoruz. Bir anda her yerde olmak istiyoruz. Her istediğimiz her an yerine gelmesini istiyoruz. Ne say, say da say. Hiçbirisi burada yok. Olmayanı niye istiyorsun o zaman? Ha, o, burada olan bedenindir, onu ister. Burada olup buralı olmayan ruh geldiği yeri istiyor. Ruh istiyor onu. Burada olup buralı değil ruhun. Merhametin buralı mı? Vefan buralı mı? Hayan, merhametin, şefkatin buralı mı? Değil. Elbette bak, gayet cami mahiyet insaniye, ebediyetle fıtratına alakadardır. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde, bağlıyız, bağlı.
Oraya bağlıyız. Ama isteklerimize bağlıyız. Bazen de onun kölesiyiz. Bazen bir nefsimizin arzusu için ne köpeklikler yapıyoruz. Ben en başta benim. Küçük Hasan diyorum, büyük Hasan. Bak geçenlerde bana ne çorap ördü. Çermik'teyiz, olan bir kabak tatlısı geldi. Bir iki tane attım, devam et diyor. İçeriden ses duyuyorum. Siz de dikkat edin, görürüz. Biraz da ver diyor. Lan 3-4 tane attık lan dilim, tamam. Ama diyor bugün beni akşama kullandınız diyor. Küçük Hasan büyük Hasan'a diyor. Büyük Hasan ruh, küçük Hasan nefis. O da diyor ki akşamdır diyor. Olmaz diyor. Şimdi büyük Hasan kabak tatlısını nasıl... Şimdi ne yaptı küçük? Atıyorsun bir tane. Bir vuruyor. Oltaya balık gibi bir şey anlatacağım, onun için anlatıyorum. Bir vuruyor, bir şey anlamıyor. Ha bir daha ver diyor. Bir daha ver diyor. Onun için çok yeniliyor. Büyük Hasan bir çıkış yolu buldu. Kabak tatlısını koydu dile, yutmadı. Bastırdı, yaydı. Beyne devamlı yutmadı ya. Beyne sinyal veriyor. Var, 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 var. Var, çok yemiş gibi şey yapıyor. Çay çok içenler de öyle yapın. Bir de yudum alın, tutun ağzınıza. Sanki devamlı var gibi oluyor. Tamam. Şimdi bunu şaka yoluyla niye anlatıyorum? İki tane zıt birbirine fıtrat var bizde. Diyor ayıptır ya. Verme. Ver ya. Sevaptır. Kılma. Sonra kılarsın 5 dakika sonra. Oğlum hemen kalk dedi ya. İki tane zıt ses var. Bu alçak. Sizde de var. Sizin küçük. Bu da büyüğünüz. Sen şöyle yapacaksın. Sıstan. Doğrusu. Bu diyor ki Allah yoktur. Diyor, tövbe ya bu diyor. Bu diyor ki en mahremine arzu olur. Bunu bilme. Ötekisi tövbe tövbe. Bana çok geliyor. Abi böyle şeyler oluyor. Lan var işte nefiste var ya. Yani iki tane zıt şeysin. Korkma, sıkıntın, küfür, vesvese senin zatı değil. Bu serserinindir. En büyük tuzak şudur. Onun sözünü kendi sözün zannetme. Seninle alakası yok. Yeter ki sen onunla amel etme. Korkma, itikatsızlıkla da alakası yoktur. Bu arada aranızda birisinin vesvesesi var ciddi. Öyle hissettim. Cevap. İşte bu hadsiz arzu ve emellere bağlı olduğu halde sermayesi bir cüz-i cüz-i ihtiyari ve fakr-ı mutlak bir insana ahirete iman ne derece kuvvetli ve kafi ve vafi bir hazine, bir medar-ı saadet ve lezzet, bir medar-ı istimdat, bir merci ve dünyanın hadsiz günahlarına karşı bir medar-ı teselli olduğu öyle bir meyve ve faydedir ki onu kazanmak yolunda dünya hayatını feda etse yine ucuzdur.